O nedenle yeni bir gündem maddesi neyse hemen onun peşinden koşturuyoruz. Aa, yapay zeka çıktı, hemen ona soralım. Yahu yapay zekanın gerçekten kullanım amacı bu mu? Yapay zeka senin ilişkilerin hakkında yönetebilecek bir güce, bir bilgi birikimine sahip mi diye şöyle bir sorgulamadan edemiyorum. Nasıl ki sosyal medyayı, interneti uygun olarak kullanmadığımız gibi tabii ki burayı da har vurup harman savuracağız. Lütfen kendinizi iyi tanıyın. Bir başkasının size nasıl hissetmeniz gerektiğini söylemesine müsaade etmeyin. Kendinizi nasıl hissediyorsanız, hangi yöntem size uygun geliyorsa lütfen onu yapmaya devam edin. Hatta çoğunlukla şu da denir. Eğer bir davranış size zarar veriyorsa bunu bırakmak için lütfen acele etmeyin. Çünkü o zarar veren alışkanlık sizi kısa vadede iyi hissettiriyor olabilir. O nedenle lütfen kendinizi sorgulayın, araştırın, soru sorun. Duyduğunuz her şeyi doğru ve gerçek olarak kabul etmeyin.